Merkez üssü Elbistan olan 7.6 büyüklüğündeki ikinci depremde yaşadığı apartman yıkılan ve enkaz altında kalan Meliha Sarıçiçek'in hastanedeki tedavisi sürüyor. 24 saat enkaz altında kalan yaşlı kadın yaşadığı korku dolu anları anlattı. Sarıçiçek, "Depremde torunumu kaybettim. O bana çok ağır geliyor. Hiçbir şeyim kalmadı. Düzce itfaiyesi beni çıkardı. Onların sesini duydum. 'Yavrularım beni çıkartın, öleceğim burada' diye bağırdım" ifadelerini kullandı.
Ben Meliha Sarıçiçek. Elbistan'daydım. İlk deprem olduğunda köye gittim. Köye gidiş kızım sağlıkçıydı. Geri geldik. Ondan sonra da eve çıktık. Eve çıkışı çocuk yattı, baba annenle ben yatayım dedi. Ben de dedim ki o zaman da ben de bir yemek koyayım dedim. O anda deprem oldu. Altında kaldım. 24 saat. Bilmiyorum işte yavrum ne olduğunu. Hiçbir şey hissetmedim. Allah'a yalvardım karanlıkta. Hiçbir bulaşık makinesinin bir yerindeydim. Şimdi kırılmıştı. Rabbime yalvardım. Ağladım. Bir şey diyemedim. Oğlanı çağırdım. Mehmet, Mehmet, Mehmet diye. Öyle oldu. Allah bin kere razı olsun devletimizden de, milletimizden de. Devletimiz nasıl bakıyor, sağlıkçıları, doktorları. Ha, çocuğum aldı geldi. Bin kere razı olsun. Hepsi de tepesinde gezdiriyor. Bakanı da olsun, milletvekilleri de olsun. Bin kere razı olsun. Beni yorsa orada elim kesilirdi. Buraya getirdiler. Allah bin kere razı olsun. Elime önce doktoru dikti. Alçıya aldı, kırık var diye, kırık var diye beni köye götürdüler. Köye varış elim morardı. Çok kötü oldu. Geri geldik. Eli çok enfeksiyon almış dediler. Elimi hep yardılar. Burada koyman götürün dediler. Eli ölür dediler. Kızım da Allah bin kere razı olsun. Düzce'ye aldı geldi beni. Burada da bin kere razı olsun yavrum. Herkese iyi bakıyorlar. Devletime kurban olayım, herkesime. İyi bakıyorlar. Torunumu kaybettim. O çok bana ağır geliyor. Başka akrabamı gene kaybettik. Hem kendi hem çocuğu. Hiçbir şeyim kalmadı yavrum. Rabbime hamdü senalar olsun. Sadece canım inşallah iyi olursa. Allah'ıma hamdü senalar olsun. Düzce'nin şeyleri beni çıkarttı. Ben onların sesini duyuşu. Yavuncudum Allah'a saz beni çıkardın, öleceğim çok dardayım diye. Beni çıkarttılar. Hastaneye götürdüler. Hamdü senalar olsun. Bin kere. Ne yapayım? Kaderimde bu da varmış yavrum. Çocuklarımın canı sağ olsun. Bütün herkese teşekkür ederim. Devletime, milletime.